Taha Akyol, Karar Gazetesi. Neden çatışıyoruz? Türkiye'nin sorunları derin ve ancak ortak akılla çözülebilir. Fakat hepimizin basit, sihirli çözümleri var. Mahallelerimizden biri gelecek yüzyıl bizim medeniyetimizin yüzyılı olacak diyor. Faiz sebeptir diyerek dünya iktisat ilim bilmediği sihirli formüller geliştiriyor. Bizim gençliğimizde %100 Türk olduğun gün cihan senindir diye bir slogan vardı. Başka bir mahallemiz Cumhuriyet'in kurucu değerlerine dönmekten bahsediyor. Hamasetin ötesinde ne derin fikir eserleri ne de 21. yüzyıla hitap eden ciddi araştırmalar var. 1970'lerde coşkuyla haykırılan sol sloganlar artık eski havasını kaybetse de sihirli kavramlara bizi yücelten, ötekini dışlayan keskin ideolojik sloganlara ne kadar düşkün olduğumuzun örneklerinden biriydi. Geleneksel modern gerilimi. Dün T24'ün Yıllık Buluşmalar Konferansı'nda araştırmacı Bekir Ağırdır, gençlerin AK Parti'ye uzak durduğunu, şehirleşmenin AK Parti'den uzaklaşmaya yol açtığını anlattı. Geleneksel şehir, kasaba ve köyde herkes aynı ayıp, aynı suç duygularına hakim olduğu bir yerde aynı iyi, doğru, güzeli öğreniyorlardı. Ama gençler çokluğun, çoğulculuğun bir arada olduğu metropollerde büyüdüler. O yüzden ne yaparsanız yapın öğrendikleri doğru, iyi, güzel kavramları bizlerden farklı. Tabii ki bu noktada AK Partili ailelerin çocuklarımıza laf geçiremiyoruz yakınmasını hatırlamak lazım. Batı'nın şehirleşme ve sanayileşme tarihinde sosyolog Durkheim, mekanik dayanışma ve organik dayanışma kavramlarıyla aynı değişimi anlatmıştı. Herkesin mekanik olarak aynı değerlere, davranışlara sahip olduğu geleneksel toplumdan gelişen iş bölümüyle ayrışan ve organizasyonlarda, kurum ve şirketlerde çalışan modern topluma geçiş, sosyolog Tönnies'in geleneksel toplumu cemaat, bireyleşmiş modern toplumu cemiyet diye tanımlardı. Tarihin siyasete alet edilmesi. En belalısı ikisinin arasında 2, 3 belki daha fazla nesillerin yaşadığı geçiş dönemidir. Bazı kesimlerde bir anonim yani değerlerin aşınması krizi yaşanır. Ne geleneksel ne modern değerler, bazı kesimlere ise Şeref Mardin'in gösterdiği gibi değerler etrafında bir tür yeniden kabileleşme gettoları. Bekir Ağırdır'ın da vurguladığı gibi siyasetçilere, aydınlara, kamuoyuna etkileyen herkese düşen görev, uzlaşma ve birlikte yaşama değerlerinin gelişmesine çalışmaktır. Ama biz keskin ideolojilerin sihirli lafları ve sert siyasi güç kavgaları etrafında kutuplaşıyoruz. Siyasi kabileler gibi didişip duruyoruz. Tarihi de istismar ediyoruz.
Muhaliflerini hain diye suçlamayan güçlü iktidar gördük mü? Tarihçi Peter Holtz, Malazgirt'te büyük tarihin akışının değiştiğini yazar. Anadolu'nun vatanlaşmasının temelinde Malazgirt vardır. Bu tarih bilinci ve bu vatan bilinci hepimizindir ama Cumhurbaşkanı Malazgirt'te Cumhur İttifakı'na oy istiyor. Muhalefeti ağır sözlerle eleştiriyor. Lozan hakkındaki sözlerini biliyorsunuz. Milli mücadele harikasını da muhafazakar iktidara karşı istismar etmek aynı şekilde yanlıştır. Önümüzdeki yüzyıl. Konferansta iktisat tarihçisi Şevket Pamuk, 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizde kalkınma ortalamasının vasat olduğunu anlattı. Afrika ve Güney Amerika'nın bir parmak üstünde, Uzak Doğu'nun gerisinde, Profesör Pamuk, uzlaşmanın sağlandığı, istikrarlı ve kurumsal politikaların uygulandığı dönemlerde ise başarılı olduğumuzu belirtti. Her birimiz kendi yüce ideolojimizi savunmak ve tarihi bu yönden istismar etmek için kavga ederken ülkemizi kutuplaştırıyoruz. Kalkınmamızı frenliyoruz. Nasıl bir akıl bu? Konferansta tarihçi Ali Yaycıoğlu, resmi ya da gayri resmi yaygın tarih anlatılarımızın büyük tıkanıklığı izah edemediğini anlattı. Siyasetin tarihi istismar etmesinin hem siyasette hem tarihe bakışlarda çarpıklık yarattığı belirtti. Yaycıoğlu'nun anti tarih tezini ayrı bir yazı konusu yapmayı düşünüyorum. Konferansta Profesör Evren Balta, yaşamakta olduğumuz yeni soğuk savaş döneminde askeri olmaktan çok iktisadi ve teknolojik faktörlerin başat rol oynayacağını, yatırım ve ticaretin dost ülkeler arasında gelişeceğini anlattı. Bizim dost ülkelerimiz, eksen kayması, savrulmalarını yaşayan dış politikamız önümüzde nasıl bir yüzyıl olduğunun farkında mı? Bizler farkında mıyız? Sürekli tekrar edeceğim. İtidal, hukuk, kurumlar, kurallar, özgürlük, bilim, teknoloji. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.